Beni Canfeda Kalfa gönderdi. Şehzademiz şarap getirilmesini emretmiş.
Şehzademiz kimse istemediğini söyledi.
Ben öyle sıradan biri miyim? Şehzademizin evladını taşıyorum karnımda. Beni neden istemesin? Peki siz bilirsiniz. Eğer beni içeri almazsanız şehzademize bunun hesabını verirsiniz.
Nurbanu! Bu ne cüret hatun? Karşında şehzade var senin.
Senin de karşında ben varım. Nurbanu.
Çık dışarı hatun.
Beni sevdiğini, bana aşık olduğunu sanmıştım. Demek ki yalanmış. Ben bir rüyadaymışım. Bana aşık olsaydın diğer hatunlara kör olurdun. Ama sen bana aşık değilsin. Bana aşık olduğunu söylemiştin. Kandırdın beni.
Nurbanu, burası harem. Benim haremim. Burada başka hatunların olması bir şey değiştirmez. Sana olan hislerimi değiştirmez.
Ben senin kölenim. Bana istediğini yaparsın. Karnımda senin bebeğini taşıyorum. Ama o kadar. Benden artık aşk bekleme. Zira sen beni öldürdün. Ben öldüm. Ruhum öldü.
Ne demek bu?
Bir karar vereceksin demek. Hayatında benden başka hiçbir kadın olmayacak. Sadece ben olacağım.